Yaşlı at ömrü boyunca çiftçi için çalışmış, ağır yükler taşımıştı. Ancak artık bedenine söz geçiremiyor, adımlarını sürükleyerek atıyordu. Çiftçi onun yaşlandığını biliyordu. Bu yüzden mezbahaya gönderilmesi gerektiğini düşündü. Ama bir yandan da yüreği el vermiyor. Ona son bir ödül vermek istiyordu. Atla göz göze geldiğinde içten içe ona şöyle dedi. İstediğin yere git, yolun açık olsun dedi. Bu hem bir veda hem de sessiz bir affedişti. Yaşlı at çiftliğin yolunu arkasında bırakıp yürümeye başladı. Ormana vardığında bir mağara buldu. Girişin hemen önüne uzandı ve hareketsiz kaldı. Mağaranın içinde yaşayan kurnaz bir tilki dışarıdaki sessizliğin ardında bir tuhaflık sezdi. En büyük oğlunu dışarı gönderdi. Küçük tilki atın beyaz tüylerini kar sanıp dönünce tilki onu azarladı. Yaz ortasında mı olur? İkinci oğlunu yolladı ama o da aynısını söyledi. Bunun üzerine yaşlı tilki başka bir delik kazıp dışarı çıktı. Karşısında sessizce yatan yaşlı atı görünce şaşırdı. Onu yerinden kaldırmak istedi ama başaramadı. O sırada aklına sinsi bir fikir geldi. Günlerdir aç olduğunu bildiği eski dostu kurdu çağıracaktı. Kurt mağaraya geldiğinde tilki onu kandırmaya hazırlanıyordu. Kapımın önünde ölü bir at var dedi. Paylaşmak ister misin? Açlıktan gözü dönmüş kurt hemen kabul etti. Planları basitti. Atı kurdun inine çekecek, eti orada paylaşacaklardı. Fakat atı kıpırdatmak kolay değildi. Tilki yine kurnazlık etti. Kurda kuyruğunu atın kuyruğuna bağlamasını önerdi. Sen çek, ben arkadan iteyim dedi. Kurt açlıkla düşünemiyor. Tek amacına kilitlenmişti. Kuyruğunu bağladı, tüm gücüyle çekmeye başladı. Tilki de arkadan ittirdi. Ama o anda yaşlı at birden gözlerini açtı, ayağa fırladı ve gülümseyerek hızla koşmaya başladı. Kurdun kuyruğu hala atın kuyruğuna bağlıydı. At dört nala çiftliğe dönerken kurt ardından sürüklendi. Tilki ne olduğunu anlayamadan arkasında toz bulutu kaldı. Kısa süre içinde çiftliğe vardılar. Çiftçi tanıdık kişneyişi duyunca dışarı çıktı. Gördükleri karşısında şaşkına döndü. Kurdu pazarda sattı, parasıyla yeni bir at aldı. Artık iki atı vardı ve işlerini daha kolay yürütüyordu. Yaşlı at sadakati ve zekasıyla çiftçinin yanında hak ettiği huzurlu yaşlılık dönemine kavuştu. Yaşlı bir atın son nefesine kadar verdiği mücadele seni de etkilediyse bu videoyu beğenip abone olmayı unutma.